Geç vakit adam bir kapıyı çalıyor. Kim o? Tanrı misafiri. Ya adam bakıyor, Tanrı misafiri de gece vakit nereye alacak ki yani? Fakat yine de üzülüyor, düşünüyor, dışarı soğuk yani.
Yani.
Ne olacak ki, alalım diye içeri alıyorlar. Adama içeri girince işte sobamı yanıyor artık neyse ısıtıyorlar. Güzel bir sıcak çorba, yemek buna. Çay, kahve falan ikram, izzet çok güzel. Adam rahat, iyi. Bir de iki kat yatak seriyorlar abi. Oh! Adam sabahla kalkıyor, kuşun sütü var. Öyle bir kahvaltı geliyor. Ah, yerini buldu. İyi yere tüken açtık ayağı gibi. Adam o gün çok rahat, iyi. İkinci gün yatıyor, üçüncü gün, dördüncü. Adam diyor ki hanıma ya bu herif kışlayacak bizde. <laughs> Gidesi yok bunun. Ne içsek acaba? Diyor ki ya tavır alak. Hanım diyor ki hayır ben sakın alamam. Ev sahibinin gönlü kıldan ince olur. Ben hiç tavırını alamam. Evet. Tanrı misafiri. İyi anam, Tanrı misafiri de bu kışlayacak burada adam. Ben bir şey yapamam diyor. Sen tavır mı alacaksın, kaş göz mü çatacaksın, kaşını mı çatacaksın, ha ne yaparsan. Diyor ki ben de yapamam ama bir yazı yazak. Biraz şairlik varmış adamda. Bir yazı yazak, yatak odası yatak odasının kapısının altından atak. Adam görür, okur. Yani hayvan değil bu da basar gider zaten.
Usulünce olduğunu anlar.
Yazıyor şimdi. Behey insan, behey şaşkın. Misafirin hakkı 3 gün, sana oldu bugün 5 gün. <laughs> Kağıdı kapıdan atıyorlar. Şimdi adam uyanıkmış, kağıdın oradan geldiğini görüyor. <laughs> Kalkıp alıyor, okuyor bunu. Behey insan, behey şaşkın, misafirin hakkı 3 gün, sana oldu bugün 5 gün. Gülüyor adam, çeviriyor da yazıyor. Behey insan, behey katır. Gütmez misin gönül hatır? Misafir rahat olursa 3'te yatır, 5'te.